Ekini getirmişler, kapıya yıkmışlar. Ahmet Derviş. Yerli koyun sıcağı Mekke gibi olur. Gece tespihi ben çekeyim. Nenene bir sürü oturak sen bu ekini ambara at. Dersin ne hay. Bir dinledim. Allah sizi inandırsın dinleyenleri de. Benim gibi bir adamdan hayırlı diyor Hacı Osman. Yo, hey, yo, hay, ya dışarı kalbe vuruyor lan dedim. Ben durmayayım gayrı. Yarımlayla aldım aldım döktüm. Sabah namazına kadar hepsini atmışım hepsini.
Maşallah.
Nenemle ikisi döşlerine battaniye çektiler. Üç basamak merdiven vardı diye koydu.
Evet, evet.
Onun oraya oturdular. Onlar dedik bana bakıyor ki, ecik daha kıvrak atsın gibi hani. Tam oraya oturdular. Nene demiş ki, Ahmet Derviş bu yana dönüp de yatmaz bir daha demiş. Niye yoruldu? Kız demiş, üç gündür kömür duruyor Çorum'da. Onu da attıracağım da onu götürüp de demiş. Neyse biz uzatmayalım. Vardı Sungurlu Çürükçüyü bilim haya Topaldere.
Biliyorum, biliyorum.
Lan bu üçüncü kata kömür çıkarır mı? O zaman da dökme oluyordu kömür bayattan geliyordu, satın alınıyordu.
Evet.
Onu köyde torbalarla çıkarılıyordu. Ben dedi sana bir adam bulayım gideyim taksiyle gitti bir iki devriş bulmuş. Sürükle sırtımıza kaldırdı. Kömürü attıktan sonra hortumu tuttu bizi yıkıyor, her tarafımız is oldu. Kömür toz oldu ya.
Tabii.
Şimdi utanıyorum ben Hacı Osman o dediğimi. Efendim bana ekin attırdın demek gibi oldu. Kömürü de attırdın bana dua edeceğim mi demişim.
Vay.
Lan Ahmet Derviş dedi. Mevlana'ya dedi senin gibi devrişinin biri demiş ki dedi. Efendim beni arkanda gezdiriyorsun ama bana himmet edeceğin mi demiş. O da demiş ki şu lafı söylemiş. Mevlana gibi bizatına beş vakit arkasından namaz kılıyorsun. Üç vakit sofrasına oturuyorsun. Seherde de Bismillahirrahmanirrahim. O da inisle cüblekum. Sizsen de ben vereyim dediği saatte arkamda tesbih çekiyor. Lan bundan iyi himmet olur mu dedi. Lan o zaman tek yer delik geri girsem Hacı Osman. Bir günde Kızıllı mıslık hanımları doldurmuş. Bizim köyde bir Hacı Ahmet öldüydü. Hacı Ahmet dayım ölmüş deyince devrişleri doldurmuş getiriyormuş. O kurban olduğumda Sungur'dan ağrı gelmiş. Ne o mıstık nereye diyorsunuz demiş. Efendim Danacılı Hacı Ahmet dayım ölmüş de ona gidiyor demiş. Ha siz bir geri dönün bakayım. Ben arkamda otuz senedir gezdirdiğim devrişin ölüsünden haberim olmazsa bana yuh olsun lan. Onları geri çevirmiş geldi kapıya.
Demiş ha?
Senin tövbeyle bizim tuvaletin üstüne şeyde yaşıyorduk kiremit geldi düt dedi durdu.
Allahu Ekber. Evet.
Lada vardı ya lada.
Evet, evet.
Ahmet Derviş Ağa ölmemiş ya dedi. Lan Kızıl Karaçay hep geliyormuş yani iyiymiş dedi. Hep geri çevirdim dedi. Ben de böyle böyle dedim dedi. Ahmet Derviş dedi ölme ne lan sen lazımlı adamsın dedi.
Evet.
Demek istediğim yavrum, iyileri vasfetmek, kötüleri karmak gıybet değildir dedik. Bir de efendim Çorum'dan geldi senin düğüne. Ben de yayak açtım. Alışıklı'dan, Cingeyli'den, Avşar'dan sizin köyünüze yayak geldim. Yalnız Cebime ben üç veya iki mübalağa olmasın, eşki yeni tatlanan alaçakır söbe üzüm koydum efendim, şeker hastası ya.
Yani herkesin anlaması için koruk üzüm.
He ona hediye gibi he. He koruk üzüm he alaçakır he.
Koruk üzüm. Evet, buyurun.
Neyse ben tabi cübbemi taktım duruyordu. Efendim gelince herkes eline vardı, kucakladı, öpüştü, her neyse oturdu. Aa, bu Hacı Osman da şahit.
Evet.
Allah da şahit. Ahmet Derviş dedi bana dedi, üzüm getirdiyse ne dedi, yıkan da yiyeyim dedi.
Evet.
Hacı Osman da hemen götürdü, yıkadı, onu ne koydu benim cebimde iki salkımı. Öyleyse Evliyaullah'ın keşfi, kerameti buradan şuncacıktan yine meydana çıktı inşallah iki salkım üzümden. Şimdi öyle efendim köye gelince kadınlar arasında bu taksini yakarı çıksın gibi para toplamışlar. Onu da bana verdiler. Ben de efendime cebine koydum mudu? Hani cebime koydum, oradan da çıkardım onu cebine koyunca iki yüz kırmızı liralar vardı, kağıt paralar. Onun ikisi cebimde kalmış Hacı Osman. Lan ben bunu nasıl edeceğim, nasıl edeceğim, utanıyorum bir daha, o zaman niye vermedin der. Lan Mustafa dedim, torun oluyor. Mustafa diye dünya geldi.
Hmm.
Lan şeker alıvereyim ona dedim, biliyor musun?
Evet.
Kalbimi onu aldım. O gece bir rüya görüyorum, Rabbim şahit. Ben iki tohlu çalmışım. Mahkemelik olmuşum. Kapı ırık bayakı gibi baktım Halaşlı Hasan Efendi sarı sarık, siyah cübbe hakimimiş. Lan bu beni affeder diyorum.
Hmm.
İki tohlu çalmışım. Biri de diyor ki o iki yüz lira o iki tohlu diyor.
Evet.
Bayattan çıktık giderken hemen yeşil bir paltosu var diyor.
Evet.
Aldım hemen oraya sokarken aynadan gördüm. Niye diyorsun Ahmet Derviş dedi. Efendim bizim Hacı Satıgil'in verdiği paradan iki yüz kırışmış iki lira dedim kağıt para. Cebimde kalmış. Lan Mustafa'ya şeker alıverirler dedi. Allah şahit ya.
Vallahi güzel.
Mustafa'ya şeker alıver. Ben de. Çünkü ara tohlu işi olmayaydı.
Evet.
Mustafa'ya şeker almaya gayret. Öyleyse şıkım buydu ya. Değil mi yavrum?
Allah'ın izniyle. Evet.
Şöyle bazı yerlerde diyorlar ki Peygamberimiz siyaset yapmadı mı? Uhud'da, Tebük'te. Bu siyaset yapmadı mı kurban olduğum toplayıp emirleri vermedi mi? E şimdi ben şuna şahidim, Rabbim de şahit. Üst üstüne değil de iki kere misafir ettiler bana benim şıkım. Pekavuz efendim.
Evet.
Oradan giderken gelirken bize dedi ki Ahmet Devri şuradan enetlerin deliğinden bak kalkmış mı dedi. Orada ya özel yerde yatırdı efendim onu.
Evet. Evinde özel misafir etti.
Ben de baktım mı da efendim dedim. Tesbih çekiyor. Bizden o da kalkmış. Tesbih çekiyormuş. Kendi.
Erbakan hocam.
He.
Maşallah.
Tesbih nakşiymiş de şeyden el tutmuş burada. İstanbul'da bir Mehmet Zahid Kutku.
Evet.
Ha o şıkıymış.
Evet. Maşallah.
Demek istediğim Efendim hemen o zaman da hemen gir Ahmet Derviş ben geliyorum dedi. Yanına vardık orada, buna şahidim. Birinde de yine bir misafir oldu, çok durmadı. Onda yattı, birinde de yatmadı. Şimdi bak her yerde, her sokakta Allah diye bağırıyor.
Evet.
Polisler bile geliyor, kameramızı çekiyorlar, tık yok.
Evet.
Kaç yerde böyle yavrularım, böyle kaç yakalandım Kırıkkale'de. seksenlerde yakalandım, o güzel sakalımı kazıdılar yavrum. Haçtan geri kaldım.
Evet.
Demek istediğim Kırıkkale'de yattım birkaç gün, sakalımı da kazdılar. Baktılar ki bak bir şey bulamadılar. Nereye vardım elimi kulağıma attım, divan söyledim, hangır hangır gülüyorlar dışarı.
Geçmişteki geçmişteki uygunsuz günler gitsin, geri gelmesin inşallah.
Evet. He, o, tabii. Şimdi Fatih Efendimiz'e de böyle diyenler yanlış düşünüyor yani.
Evet.
Doğru değil mi yavrum?
Evet. Tabii ki. Tabii ki yani.
Biz duamızla, yüreğimizle bu hükümetin ardındayız ya. Öyle değil mi yavrum?
Evet.
Allah bin kere razı olsun.
Evet. Herkes